Zagor, Vudu. Dostları Basombo'nun yelkenlisiyle Britanya adasından ayrılan Zagor ile Chico, Haiti yakınlarında fırtınaya tutulurlar. Büyük güçlükle kıyıya ulaştıklarında burada dini ayin yapan zencilerle karşılaşırlar. Ague, ague, ague. Armağanlar, armağanları getirin artık. Sütlaç, yağda yumurta, kaynamış süt ve buğday ekmeği. Ague ile sunan yiyecekler beyaz renkte olmalıdır. Vudu mensupları teker teker getirdikleri armağanları önceden yere çizilmiş işaretlerin üzerine bıraktıklarında kutsal davullarının ritmi daha da hızlandı. Fakat Tullius, bu yemekleri böyle boşa harcamanız yazık değil mi? Onlar boş harcanmayacak küçük adam. Çünkü birazdan deniz ilahı yiyecek onları. De- deniz ilahı mı? Evet, ta kendisi, Ague. Tabii kendisini göremezsiniz. Dans edenlerden birinin vücuduna girecek. Kendi usulünce yapacak bunu. Tam bu sırada genç bir zenci diğerlerinin sesini bastıran keskin bir çığlık attı. Ve ardından vücudu titremeye başladı. Ague, Ague! İşte bakın, Ague onun içine girdi. Artık bu adam bütün vücudunu deniz tanrısının arzusuna terk etti. Ague, Ague! Dediğim gibi şimdi onun ağzından yiyor. Öyle. Tabii bu arada yumurtalara da elveda. Bir başkası. O da Tanrı'nın hükmü altına girdi. Ague, Ague! Ah, süt, sütlaç da gitti. Karamba karambite. Şu Ague'nin yüzünden hepsini silip süpürüyorlar. Eğer bir çaresini bulmazsam bana bir zırnık bile bırakmayacaklar. Biraz düşünelim belki. Aa, hayır. Belki daha iyi olur. Hayır, o da olmaz. En iyisi tabii, elbette. Nasıl oldu da daha önce akıl edemedim. Ague, Ague. Bir yılanın bir beyaz adamın vücuduna girdiğini ilk kez görüyorum. Fakat ne oldu? Bunu anlamıyorum. Halbuki ben anladığımı sanıyorum. Ague. Bakalım hele, aa, en lezzetlisi bana kalmış. Kızarmış balık.
Ague! Allah kahretsin bela, ague, ague! Bunu kaptırdık. Şimdi başkasına yönelelim. Ague, ague! İşte şuradaki tas olabilir mesela. Ne olduğunu pek anlamadım ama ilk bakışta salataya benziyor. Ague, ague. Hop, bu sefer tamam, ague. Yandım tutuştum, imdat, yetişin, itfaiye. Fakat ya şimdi ne oldu buna? O yemek sizin alışık olmadığınız bir yemek. Rengi beyaz olmasına rağmen son derece acı biberlerle hazırlanmış bir çeşit ezme. Sadece bu adada yetişir. İmdat, su, su verin bana. Hey dostum, ver şu şişeyi. Dikkat et delikanlı, içtiğin su değil. Clairin dediğimiz beyaz rum. Çok serttir. İmdat, yanıyorum. Söndürün beni. Rüzgar, rüzgar es- nereden esiyor? Bu maskaranın böyle bir derse ihtiyacı vardı. Chico'nun oyunundan sonra tören eskisinden daha canlı bir şekilde yeniden başladı. Met Ague Notoye Upa Vivu Klumaya. Tanrı Ague, neredesin? Denize sana geldiğimi görmüyor musun? Ogun Eagles bu. Saldın şu yamyamları çocuklar. Şunlara bir ders verelim. Ormana kaçın çabuk. Ogun Eagles bu. Ogun Ingles. Fakat nedir bu karışıklık kuzum? Ben bile, bilmem, anlamadım. Ateş! Ateş edin! Kaçırmayın onları. Bu uğursuz davulları imha edin. Hayır. Yapamazsın bunu. Bunlar kutsal eşyalardır. Günah işleyeceksiniz. Çekil önümden. Aa! <laughs> Hey, bunlar da kim? İki beyaz. Hey, Bay O'Keefe, buraya gelir misiniz? Şu ihtiyar şarlatanı uyandır Claude. Onu mutlaka sorguya çekmeliyiz. Evet dostlarım, nasıl oluyor da ırkımıza mensup insanlar bu yamyamlar çetesine katılıyor öğrenebilir miyim? Ee, aslında biz tesadüfen burada bulunuyoruz. Bye bye. O'Keefe, Alan O'Keefe. Adanın güneyindeki büyük şeker kamışı tarlasının sahibiyim. Güzel Bay O'Keefe. Benim adım Zagor. Dostlarım Chico ve Basombo ile bir saat kadar önce bu sahile çıktık. Eğer ileriye bir göz atarsanız kayaların arasında Britanya'dan geldiğimiz sandalın parçalarını görebilirsiniz. Hmm. Hay Allah, bu adamın sözlerine inanmayın efendim. Baksanıza, dostlarından biri zenci. Ayrıca üzerindeki garip elbise de Vudu töreniyle ilgili olabilir. Bana iftira edilmesinden hiç hoşlanmam. Eğer bana buna göz yumacağımı sanıyorsanız sakin olun, sinirlenmeyin beyler. Ona inanmamak için ben bir sebep göremiyorum Javier. Hala konuşmayacak mısın kömür çuvalı? Bay O'Keefe'nin oğlu nerede? Ben bilmiyorum. Şimdi sorumu tekrarlıyorum. Cevap vermeden iyice düşün alçak. Zavallı çocuğu lanet adamlarınla nereye sakladınız? Haydi söyle. Bu gece onun kurban edecektiniz değil mi? Hayır. Doğru değil bu. Beyaz tavuk keseceğimiz kurban buydu. Sadece bir beyaz tavuk. Canın cehenneme. Benimle alay etmeyi gösteririm sana çocuk hırsızı. Hey durun. Suç ne olursa olsun bir insana böyle davranılmaz. Sen kendi işine bak serseri. Attığın yumruktan sonra bu artık benim meselem oldu. Bu azman Claude'yu öldürecek. Allah kahretsin. Vay alçak.
Yeter artık Bay Zagor. Adamımın biraz ileri gittiğini kabul ediyorum. Ama bu durumda sizin tutumunuz da mantık sınırlarını aştı artık. Siz de ayağa kalkın artık. Vay canına. Ne müthiş bir yumruktu. Şeytan çarpsın bu herifi. Fakat iş burada bitmeyecek ve aksine bu meseleyi tamamen kapanmış farz ediyorum çocuklar. Ne dersin delikanlı? Hmm, bah. Kendi yönümden kabul edebilirim Bay O'Keefe'i. Yalnız bir şartla. Bu zavallı adama bir daha eziyet edilmeyecek. Hmm. Sert usullere başvurmak benim de hoşuma gitmiyor Zagor. Ama gerçek şu ki Vudu başkanlarından biri olan bu adamı mutlaka konuşturmalıyız. Son derece önemli bir mesele. Oğlumun hayatı söz konusu. E, nasıl? Öyle. Burada olmadığınız için siz bilemezsiniz. Düşünün bir kere. Benim gibi medeni birinin bu merhametsiz ve kaba adamları çevresinde neden topladığını tahmin eder misiniz? Şey, ben bu konuda tabii ki hiçbir fikrim yok. Güzel, o halde ben söyleyeyim. Çünkü şiddete şiddetle karşılık vermek zorunda kalıyorum. Bundan birkaç ay önce işlerimin iyi gitmesi sonucu elde ettiğim maddi gücü çekemeyen biri tarafından yürütülen bir yıldırma hareketine hedef oldum. Başka bir arazi sahibi veya belki de ırkçı bir siyaset adamı olan bu meçhul düşman çeşitli şekillerde bana karşı mücadeleye girişti. İşe ilk önce sabotajla başladı. Mahsulüm imha edildi. Depolarım yakıldı. Makinelerim çalındı ve arabalarım tahrip edildi. Sonra mücadele daha az göze batar şekilde ama çok daha şeytani ve etkili bir hal aldı. Vudu rahiplerinin ada halkı üzerindeki baskısını hesaba katarak Hogan ve Mambolar ile yani rahip ve rahibelerle birlikte olunca bunlar da kara büyü hakkındaki bilgilerin kendilerine sağladığı bütün imkanlarla adamlarımı korkutmaya başladılar. Hayaletler, büyüler, esrarengiz iksirler, hatta duyulmamış zehirler köyler arasında dehşet saçınca onlar da tarlalarımı terk ettiler. Fakat boyun eğmedim ve hiçbir şekilde benden istediğini elde edemeyeceğini haber ettim ona.
Çünkü asla, evet asla yirmi yıl emek verdiğim bu adadan çıkıp gitmeyecektim. Ve böylece sonunda düşmanım ve suç ortakları olan Vudu mensupları insan aklının alamayacağı iğrenç ve korkunç planlarını uygulamaya koyuldu. Birkaç gün önce on yaşındaki oğlum çiftlikten kayboldu ve bütün aramalarım sonuç vermedi. Ta ki bir mektupla Ronnie Boy'un Haiti'nin lanet olası ilahlarından birine kurban edileceğini bildirinceye kadar. Fakat bu sefer de Yıldırma Savaşı düşmanlarımın umduğu sonucu vermedi. Çünkü bu alçakça davranış beni gazaba getirmişti. Bol para karşılığında denizci, maceraperest ve serserilerden kısa zamanda küçük bir ordu topladım. Böylece Vudu ayinlerinin yapıldığı yerlere sistemli bir şekilde ani baskınlar düzenledim. Fakat bu rahiplerden birçoğuna sert davranmama rağmen ne yazık ki oğlumun izine rastlayamadım. Buna karşılık birçok kez kurban edilmek üzere ilahlara adanmış başka çocukların hayatını kurtardım. Bu vahşiler bazı özel törenlerde insan kurban etmekten çekinmezler. Vay canına. İşte onlara karşı neden merhametsiz davrandığımı anladınız mı şimdi? Hmm. Peki ya sizden bahsederken kullandıkları o garip adın anlamı nedir? Ogun Inglis mi? Ha, yaptığım ilk baskından sonra bana verdikleri bir takma ad bu. Ogun savaş ilahıdır. Pek zalim olan bu ilahın benim zihnime girip hareketlerimi yönettiğine inanıyorlar. İyi ama ya adadaki resmi makamlar, polis ve yöneticiler sizin şahsi savaşınız hakkında ne düşünüyorlar? Eh, pek üzerinde durduklarını sanmıyorum. Bana yeterince yardımcı olmayacaklarını anlayınca şimdi adaleti yerine getirmek için başvurduğum usullere göz yumuyorlar. Hem bu işlerini bilirsiniz. Bu gibi yerlerde zengin birinin hükümet adamları arasında daima yakın dostları bulunur. Anlıyorum. Dikkat edin şef. Uğursuz lanet olası günahkar. Vay canına.
İyi atıştı Javier. Maaş günü bu başarını hatırlayacağım. Sağ olun O'Keefe. Ayrıca benim için bir zevk oldu. Eh, ne demiştim size? Bu adamlar hiç de nazik değil. Büyüleri tutmadı mı bıçağa sarılırlar. Söylesenize delikanlı, arkadaşlarınızla neden bize katılmıyorsunuz? İlerisi için planınızın ne olduğunu bilmiyorum ama size iyi ücret veririm. Şey ben... Haydi, az önce hayli atik ve cesur olduğunuzu gösterdiniz. Sizin gibi birinin de yardımıyla oğlumu kurtarabiliriz sanıyorum. Çocuk hırsızlarından ve santajcılardan nefret ederim Bay O'Keefe. Ve içimden bir ses size katılmamı söylüyor. Fakat şu anda beni frenleyen bir şey var. Nasıl anlatayım sanki? Karar vermeden önce bu insanlar hakkında daha fazla bilgi edinmem gerekiyor. Size hak veriyorum Zagor. Ve düşünmek için de size zaman bırakacağım. Bu arada çiftlikte misafirim olmayı kabul ede- edersiniz herhalde. Teşekkürler. Gerçekten arkadaşlarımla iyi bir dinlenmeye ihtiyacımız var. Güzel. O halde yola çıkıyoruz. Duydunuz mu çocuklar? Burada işimiz kalmadı artık. Tam Claude. Vamos. Böylece ormana dalan grup dikkatle yol almaya başladı. Gözünüzü açın. Bu pis zenciler bir yere gizlenip bizi oyun oynamaya kalkabilirler. Durup dinlenmeden saatlerce ilerleyip tepeler aşarak dağların doruklarından akıp gelen nehirleri geçtiler. Ve nihayet günün ilk ışıkları gökyüzünü aydınlatmaya başladığında geldik Zagor. Birkaç saatten beri geçtiğimiz arazi tamamen bana aittir. Haiti'nin en verimli topraklarıdır. Bu da yaşadığım bungalov. Siz de diğerleriyle birlikte yandaki binada kalabilirsiniz. Claude size ihtiyacınız olan her şeyi verecek. Teşekkür ederiz Bay O'Keefe. Pekala çocuklar, siz gidip yatın artık. Yeni gelenlerle ben meşgul olurum. Bu taraftan Zagor, odanız şurada. Hmm, gerçekten hiç de fena sayılmaz. Karamba karambita, patronunuz size iyi bakıyor. Aslında kendi çıkarı için.
Unutmayın ki hemen her gece adanın bir köşesinde faaliyet halindeyiz. Eğer sarf ettiğimiz gücü yeniden kazanmazsak yararlı olamayız. Siz de aynı şeyi yapın. Halinize bakılırsa buna çok ihtiyacınız var. Merak etme Cloud. Üç kazazede yorgunluğun etkisiyle hemen derin bir uykuya daldılar. Ve uyandıklarında akşam olmak üzereydi. Ah, biraz kendime geldim. Ne diyorsun? Yeniden doğmuş gibi hissediyorum kendimi. Evet, tıpkı yeni doğmuş bir bebek. Ve bütün bebekler gibi de düzenli bir beslenme ihtiyacım var. Midem yemek saatinin geldiğini haber veriyor. Herkes sofraya beyler, yemek hazır. Hay Allah, miden ahçının saatiyle tamamen aynı işliyor Chico. Sahi, aklıma geldi. Bay O'Keefe'nin teklifi için bir karar verdin mi? Evet, öyle ya. Devamı gelecek sayıda.